Merhabalar, Mercado Taze İlham Sohbetleri podcast serisinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Yeni yılın bu ilk bölümünde tasarımın çok farklı alanlarından iki ilham veren projeyi sizlerle paylaşacağız bugün. Başlamadan önce tekrar hatırlatayım. Eğer Spotify mobil uygulaması üzerinden bizi dinliyorsanız bu bölümün açıklamalarının içinde bir link var. O linke tıkladığınızda bahsettiğimiz projelerle ilgili, tasarımlarla ilgili görsellere ulaşabilirsiniz.
İlk olarak bugün ben başlayayım. Google'ın çalışanları için kurguladığı hipnotik meditasyon odalarından bahsedeceğim bugün. Aslında önemli bir konu bu. Projeye gelmeden önce iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki senesiyle ilgili söylenen bir söz var. Mental health is the new wealth. Yani yeni zenginlik akıl sağlığı. iki bin yirmi yılı çok zorluydu ve bu süreç bir süre daha devam edecek. Böyle görünüyor. Ancak yakın zamanda aşılanmanın da başlamasıyla bu süreç biraz daha rahatlayacak. Tekrar insanlar ofislere dönmeye başlayacak. Tabii pandemiden önce ve pandemiden sonra tüm bu ofis ve çalışma sistemi büyük bir değişime uğrayacak. Orası şüphesiz. Bunlardan en önemlisi de bu pandemi dönüşü zorlu bir mental süreç yaşayacak olmamız. Evlerde geçen sürecin ardından tekrar o iş hayatının o yoğun temposuna alışma süreci gibi birçok karşımızda sorun var. Aynı zamanda çok ciddi bir depresyonlu dönem geçirdik. Hala geçiriyoruz. Durum böyle olunca akıl sağlığı konusu gelecek iki senenin en önemli gündem maddelerinden biri olacak. Hem kendi kişisel hayatlarımızda hem de tasarım konusu olarak. Teknoloji devi Google'da bunu öngörerek pandemi döneminde evden çalışan çalışanlarını pandemi sonrası dönemde ofise döndüklerinde bu sürece alışabilmeleri için hipnotik meditasyon odaları kurgulamış. Aslında Google'ın ofisleri meşhurdur. Hatta günümüzdeki ilk bu yeni nesil ofis kavramını Google ofisleri belirlemiştir. Hemen hemen kurumsal hayatta çalışan herkes Google gibi bir ofiste çalışmak ister. Nasıl bu ofisler? Özelleşmiş alanları var aslında. Aktivite alanları gibi, oyun alanları gibi, dinlenme alanları gibi. Günlük çalışma rutininde yani sadece çalışma odaklı değil ama bu çalışma deneyimi zenginleştirecek birçok aktiviteye ve imkana da olanak vermesi bu ofislerin en önemli özelliği. Bu yeni hipnotik meditasyon odaları da aslında çalışanlarının üretkenliği ve ofisin olumlu havasını korumak istediği için yeni bir çalışması Google'ın. Office of Things adında New Yorklu bir tasarım stüdyosuyla birlikte çalışıyor bu özel odalar için. Bu özel odalar işitilebilir ve dijital gürültüden uzak bir soluklanma alanı yaratıyor. Bu odaların da ilginç bir özelliği var. Işıklandırma sistemi en önemli özelliği. James Turrell'ın o algıyı bozan meşhur ışık enstalasyonlarından ilham alıyor. Işık en önemli element olarak kurgulanmış. Aynı zamanda bu meditasyon odasına girerken önce küçük bir alandan geçiyorsunuz. Küçük bir odacıktan odaya geçiyorsunuz. Bunun sebebi de gözlerin loş ışığa uyum sağlayabilmesi için birkaç saniye sizi bir geçiş alanı yaratıyorlar. Daha sonra ana meditasyon odasına giriyorsunuz. Bu oda yatar oturma düzeni ile sakinleştirici bir ışıkla yıkanmış oyuk bir tavanı izleme fırsatı sunuyor size. Ses manzaraları arka planda hipnotik bir etki yaratılmasına yardımcı oluyor. Hatta siz yerdeki yumuşak zemine uzanıp tavandaki özel aydınlatmayı izlediğiniz zaman Bir süre sonra ölçek hissi tamamen ortadan kalkıyor. Şu ana kadar Los Angeles'ta bulunan on tane Google ve YouTube ofisine yapılmış bu meditasyon odaları ve yaklaşık bir iki sene içerisinde tüm dünyada tüm Google ofislerine yapılması planlanıyor. Google'ın bunu yapmasındaki en büyük amaç Google gibi dev teknoloji şirketlerin çalışanlarını motive etmek ve rakip şirketlere kaptırmamak istiyorlar. Bu nedenle her türlü imkanı onlara sağlamaya çalışıyorlar. Yüksek talep gören teknoloji çalışanları için şirketler arasında sürekli devam eden rekabet nedeniyle bu tür tasarımsal imkanlar şirket tercihinde çok önemli rol oynuyor. Aslında bu meditasyon odası fikri yaklaşık iki üç sene önce Google'ın planladığı bir projeymiş. Pandemiyle birlikte hız kazanıp hayata geçmiş. Çünkü Google kendi şirket içerisinde yaptığı bir araştırmada meditasyon yapan insan sayısının gittikçe artan bir grafikte olduğunu görmüş ve bu kişileri aslında mutlu edebilmek için, daha doğrusu gün içerisinde de meditasyon yaparak daha verimlerini arttırabilmek için bu tür bir projeyi zaten hayata geçirmek için planlar yapıyormuş. Pandemiyle birlikte bu süreç hızlanmış ve artık fiziki olarak da şu an bir meditasyon odası var. Yani aslında amaç çalışanını mutlu etmek, onu elinde tutmak ve aynı zamanda da verimini arttırmak. Bu meditasyon odası fikri belki bir iki sene önce söyleseniz çok ütopik gelebilirdi birçok insan için. Ama Google'ın başlattığı bu projeyle birlikte çok yakın dönemde sadece dünya devi teknoloji şirketlerinde değil, hemen hemen yaratıcı sektörlerde çalışan bütün ofislerde zamanla bunu göreceğimize inanıyorum. Çünkü gerçekten akıl sağlığımızı korumak en az fiziksel sağlığımız kadar önemli bir noktada artık.
Evet, ben de kesinlikle katılıyorum bu konuda. Özellikle iş yerlerinde, hele ki bu atlattığımız dönem sonrası çok faydalı olabilecek bir çalışma. Meditasyona talep ve ilgi de çok fazla arttı. Ben kendi adıma bile çok daha fazla ilgi duymaya ve denemeye başladım bu son dönemde, özellikle evde olduğumuz dönemde. Bu projeyi gördüğümde ben günlük iş temposu içinde, yani kendi ofis hayatımı düşündüğümde hani zaman ayırıp girip böyle bir meditasyon yapılabilir mi diye sorguladım açıkçası. Ama şöyle bir e, güzel tarafı var, çok fazla benim sorgulamayacağım. Onu da sen anlatırken aslında aklıma geldi. Burasının aslında var olması bile insanların modunu yükseltmek ve değer gördüğünü hissettirmek açısından çok önemli ve değerli bir şey. Yani siz kullanmasanız bile sizin meditasyona ilginizi gören ve bunun için bir adım atan bir firma bence çok değerli ve tercih sebebidir. Özellikle dediğin gibi bu teknoloji sektöründeki rekabet düşünüldüğünde.
Bu noktada şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Ben de ilk düşündüm, hani ofiste böyle bir yer olsa kullanılır mı, ne kadar olabilir? Bu mekanın bu hipnotik meditasyon odası denmesinin sebebi aslında özel olarak kurgulanmış ve tasarlanmış olması. Aslında Google'da daha önce meditasyon odaları da varmış.
Yani Google birkaç senedir bunu zaten hayata geçirmiş. Ancak bu odalarda gerekli verim alınamamış. Bu yeni hayata geçirdikleri proje ise Office of Things ekibi gerçekten sadece bu özel deneyim üzerine tasarlanmış bir oda yapıyor. Oradaki aslında ışık sistemi birkaç dakikalığına da olsa sizi gerçekten hipnotize edip günlük rutininizden çıkarıp daha verimli hale getirecek birçok bilimsel veri üzerine kurulmuş. Merak edenler Office of Things'in sitesine de girebilir. Ciddi bir çalışma var orada da bu konuyla ilgili.
Bir de şöyle bir şey var aslında, ben projenin görsellerini görünce de aklımda belirdi. Meditasyon dediğimiz şeyi yapmak için minimumda şeye ihtiyacınız var. Zaten özelliklerinden biri de bu. Yani sessiz bir ortamda kendinizi dinleyip düşüncelerinizi sakinleştirebildiğiniz noktada aslında zaten yaptığınız şey meditasyon. Bunun için bir odada özel ışıkların altında hipnotize olmanıza gerek yok. Ama Google aslında bunu bu şekilde yaparak mevcutta zaten meditasyon yapan, günlük hayatın içine dahil eden, her türlü bunu yapacak olan insanlara haricen yapmayan insanların da ilgisini çekerek meditasyon anlamında bir ilgi uyandırıyor bence ofiste.
Ya aslında hep konuştuğumuz şey yani deneyim yaratıyor.
Bu da değerli. Evet, aynen öyle.
Deneyim tasarlamış yani aslında çalışanları için. Ve diyor ki bu deneyimle siz özelsiniz diyor. Sizin akıl sağlığınızı da düşünüyoruz diyor. Ya birçok şey diyor yani bu tasarımla birlikte.
Hı. Bir katman da aklıma şöyle bir şey geldi. Mesela e, Apple ürünleri geliştirilirken ya da yeni herhangi bir ürün geliştirilirken insanların aslında talep ettiği şeylerin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Günümüz dünyasında pek çok şey karşılanıyor. Ama yeni bir şey vermemiz lazım. Daha üstün bir ürün çıkarmamız lazım veya Google'da örneğinde olduğu gibi Office'in daha üstün bir özellik sunması lazım. Onun için aslında bir talep oluşturuyor. Halihazırda olmayan bir ihtiyacınızı yaratıyor. Bir ihtiyaç yaratıyor önce. Ondan sonra buna bir çözüm oluşturuyor gibi. Ve bu oluşturduğu çözüm de aslında çok göz alıcı ve çekici bir deneyim olduğu için de bence istediği etkiyi yaratabilir.
Ve böylece aslına bakarsan dünyadaki ofis tasarım trendini de etkiliyor. Zaten bunun bir öncüsü. Bu koyduğu yeni parametreyle artık ofis yapılırken tüm dünyadaki teknoloji şirketleri, yaratıcı sektörde çalışan ofisler artık meditasyon odası da eklemek zorunda ve örnek olarak Google'ı aldıkları için bu aynı deneyimi yaratmaya çalışacaklar.
Evet, bu alandaki öncülüğünü de sürdürmek adına bir adım atıyor aslında.
Evet.
Bu arada bizi Türkiye dışından dinleyen olduğunu da biz görüyoruz podcastlerimiz üzerinden. Los Angeles'tan dinleyen arkadaşlara sesleniyorum. Eğer Google ofisinde çalışıyorsanız veya çalışan bir arkadaşınız varsa deneyimlerini duymayı çok isteriz. Bir sonraki bölümde konuk olabilirsiniz.
O halde şimdi sen ne anlatacaksın? Merakla bekliyorum.
Benim bugün anlatacağım konu yine dünyanın geleceği üzerine kaygılarla ortaya çıkmış bir proje. Çok önemli bir sanatçının bu kaygılarla ortaya çıkardığı bir app projesi aslında bu. Earth Speakr adında. Bu Earth Speakr projesine geçmeden önce sanatçıdan birazcık bahsetmek istiyorum. Aslında çoğunuz ya ismini duymuşsunuzdur ya da projelerini görmüşsünüzdür, eserlerini görmüşsünüzdür. Olafur Eliasson bu projenin yaratıcısı. Kendisini büyük enstalasyonlarıyla tanıyoruz.
Hem mekansal enstalasyonları hem de ışıkla oluşturduğu etkileyici deneyimler var. En bilinen projesi de Tate'de yaptığı Weather Project adında bir proje. Olafur'un bu projesi ve bunun gibi dev boyutlarda yaptığı enstalasyon projelerinden farklı olarak bugün size anlatacağım proje Earth Speakr projesi bir dijital proje aslında. Earth Speakr daha uzun yıllar dünyamızda yaşayacak kitle olan çocukları dünyanın sesi olmaya çağıran bir mobil uygulama. Çocuklar telefon kamerasıyla cisimleri görüntülüyorlar çevrelerindeki. Bu bir ayakkabı olabilir, pet şişe olabilir, bir çöp tenekesi olabilir ve A R teknolojisiyle çalışıyor. Bu A R teknolojisiyle çocuklar kendi sesleri ve yüz ifadelerini bu cisimlere aktarıyorlar ve cisimleri konuşturuyorlar. Onlar aracılığıyla dünyaya bir mesaj veriyorlar. Örneğin çocuk sokakta yere atılmış bir plastik şişe görüyor, bir pet şişe görüyor ve onun fotoğrafını çekiyor. Sonra bu plastik şişenin vermesini istediği mesajı kendi sesinden kaydediyor. Örneğin diyor ki siz beni yere attınız ama ben daha doğada yüz yıl çözünmeyeceğim. Ve sonrasında çocuğun mesajı ve yüzü A R teknolojisiyle şişeye aktarılıyor. Sanki şişe bu yüz ifadesiyle bu mesajı veriyormuş gibi bir görüntü hazırlıyor app ve bu şekilde yetişkinlere ulaştırıyor. Böylelikle çocukların dünyanın geleceğine dair kaygılarını, bu mesajlarını farklı bir görünürlükle sunmuş oluyor app ve dikkat çekiyor. App'in arayüzünü açtığınızda sizi bir harita karşılıyor. Dev bir dünya haritası karşılıyor. Ve bu mesajlar haritanın üzerine küçük baloncuklar olarak görünüyor. Bir baloncuğa tıkladığınızda dünyanın neresinde olursa olsun bir çocuk bir mesaj bıraktıysa onu görüntülü olarak görebiliyorsunuz. Ve app'in bir de şöyle bir özelliği var. Bu mesajların olduğu baloncukları belli yerlere kümeliyor belli zamanlarda. Bu kümeleme işi de görünürlüğü arttırmak adına yapılıyor. Şu şekilde mesela bir ülkenin farklı yerlerinde kaydedilmiş mesajları topluyor uygulama ve o ülkenin parlamento binasının olduğu noktaya konumlandırıyor. Ve siz baktığınızda orada bir yoğunluk görüyorsunuz bir yerde. Oradaki yoğunluğun içinde bütün mesajlar iletilmesi gereken kişilere iletilmek üzere parlamento binasının önüne toplanmış oluyor. Bu şekilde sözlü olarak anlatılması çok kolay bir proje değil bu arada, <laughs> farkındayım. Bunu sanatçısı Olafur'un anlattığı da çok güzel bir video var. Çok temel bir şekilde anlatmışlar ve tabii app'in görselleri, mobil uygulamanın görselleri ve videolarıyla da destekledikleri için daha anlaşılır. Çok güzel bir proje olduğu için izlemenizi isterim. Onu da açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda bulabilirsiniz sizin için hazırladığımız sayfada videoyu. Bence mutlaka göz atın.
Proje kesinlikle müthiş güzel bir proje. Yani tek kelimeyle müthiş güzel bir proje. Şu açıdan çok değerli buluyorum bu projeyi. Verdiği mesaj, teknolojik kullanımı, A R teknolojisini bu kadar güzel entegre etmesi, yani her açıdan çok değerli. Ama benim için çok daha farklı bir noktası da var bu projenin. Olafur gibi şu an aslında günümüzde yaşayan sanatçılar arasında en değerli isimlerden biri. Sanat slash tasarım yapan isimlerden birisi. Olafur gibi büyük bir ismin hem çocukları düşünüp çocukların özelinde bir proje yapıp hem de bu dünyanın geleceği için, doğamız için, ekosistem için böylesi önemli bir projeye imza atması ve bunu birleştirmesi çok değerli.
Biraz dürüst olmak gerekirse sanat dünyası ve bence tasarım dünyası da çocuklar özelinde bu tür konulara çok duyarsız. Özellikle de büyük sanatçılar, büyük tasarımcılar nasıl oluyor bilmiyorum. Hani bu şeyleri büyüdükçe, sanat ve tasarım değerleri büyüdükçe bu tür konulara duyarsızlaşıyorlar. Kendi alanı dışında aslında böyle dijital bir iş yapıp çocukları ve dünyamızı bu işin içine katması çok önemli bence.
Evet, bir de bunu kendi projesi olarak değil de kolektif bir sanat projesi olarak tanımlıyor. Yani bu alanda aslında herkesin katılımına açık, herkesi de kucakladığı bir proje. Ben o kısmını da çok beğendim.
Evet, bu arada İstanbul'da var. Ben daha önce yani ilk bu yazıyı yazdığımızda Mercado'da göz atmıştım. İstanbul'dan mesajlar da var ve okuduğunuz zaman diyorsunuz ki hani mesajları izlediğiniz zaman daha doğrusu. Yani çocuklar bizden daha net görüyor bu dünyayı ve o kadar basit cümlelerle anlatıyorlar ki hani dünyamızın, İstanbul'umuzun nasıl kirlendiğini, nasıl dönülmez noktada olduğunu. Bu çocukların bu farkındalığı kazanması, bu kadar teknolojiyle iç içe bir projenin bu kadar farkındalık yaratan bir sonucu olması kesinlikle çok değerli. Tabii bu kadar meclisin orada toparlanması vesaire, meclistekiler görür mü bilmiyorum.
Onu evet kim nasıl görecek ben de çok anlamadım açıkçası. Hani ya görmek isteyen insan zaten her yerde görür bunu.
Dünyanın neresinde görür bilmiyorum yani.
Birazcık daha hani dikkat çekmek için yapılmış bir ekleme ama tabii projenin evet onu biraz vurgulamak için yapılmış ama projenin genelini çok beğendiğimiz için bunu da güzel bir motif olarak değerlendiriyoruz.
Biraz böyle protest bir tavrı var tabii. Ya evet, çocuğunuz varsa, yoksa kardeşiniz varsa ya da hiç değilse kendiniz girip mutlaka bir bakın derim. Gerçekten şey arayüz olarak da çok zevkli bir tasarım var, keyifli. Bugünlük de o halde sonuna geldik podcast'imizin.
Evet, sonuydu.
O halde haftaya tekrar görüşmek üzere yine keyifli iki konuyla birlikte. Merak ettiğiniz bir şey olursa bize mutlaka ulaşın. Zaten her yerden bize ulaşabiliyorsunuz. Mail adresimiz var, Instagram adresimiz var. Başka kapanışı sen yap hadi.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.